Herkese merhaba. Bugün teknik bir arıza nedeniyle sadece ses olarak karşınızdayım. E, Fenerbahçe'nin Başakşehir deplasmanında iki sıfır kaybettiği maçı değerlendirmeye çalışacağım. E, maçı zaman kaybetmeden geçelim. Fenerbahçe e, her zamanki dizilisi üç dört iki bir ile sahadaydı. Kalede Altay, sağda Serdar Aziz, ortada Kim Min-jae, solda Atilla oynadı. Sağ kanatta Osayi, sol kanatta Ferdi ile başa başladık. E, orta saha ikilisi Max Meyer ve Luis Gustavo'ydu. İki on numaradan biri Muhammed Gümüşkaya, diğeri Dimitrios Pelkas idi. Forvet'te de Mergim Berisha on bir ile sahadaydık. Ee, istatistik olarak toplu oynamada yüzde altmış üç topla oynadık. Ee, on dört şutumuz var. beşi isabetli. Ee, Başakşehir'in ise altı şutu var. İkisi isabetli. İkisi de gol oldu zaten. Ee, altı korner kullandık. Bir kornerleri var. iki büyük şans yakaladık. İkisini de kaçırdık. Başakşehir iki büyük şans yakaladı. İkisini de gole çevirdi. Başakşehir'in üç yüz yetmiş yedi pasına karşılık Fenerbahçe'nin altı yüz yirmi pası var. İsabetli paslar ise Başakşehir iki yüz doksan bir, Fenerbahçe ise beş yüz kırk üç. Yani topla oynamak e, hiçbir işe yaramadı gördüğünüz gibi. E, maç notlarına geçiyorum. İlk başta, ilk maç başlamadan önce düşündüğüm ilk şey Okaka'nın e, Kim'in ilk sert sınavı olacağıydı. Çünkü daha önceki videolarımda söyledim. Kim sert bir oyuncu ama karşısında ilk defa gerçekten sert bir oyuncuyla oynadı. E, maçın genelinde başarılıydı ama e, gollerde bir offside çizgisini bu sefer Kim ayarlayamadı. Ama çok da mühim miydi? Bence değildi yani oradaki hatalar. E, maça zaten Fenerbahçe hiç başlayamadı. Yani kötü bir kadro vardı. Ya ben Osayi'nin geçen videomu hatırlarsanız dinlenmesi gerektiğini söyledim bu maçta. Yani Osayi ve Gustavo yorgunlukta öldüler. Yani ölü çıktılar neredeyse. E, Muhammed de bu kötü gününe denk geldi. Ee, yani kötü bir maç oldu bizim açımızdan. İşte oynamadığımız bir maç oldu her şeyden önce. Ee, ilk tehlikeli atak Başakşehir'den geldi. Ee, Visca sağ çaprazdan vurdu, ceza sahasından top yan ağlarda kaldı. İkinci tehlikeli atakta da Başakşehir golü buldu. Dakika on altıda Okaka'yla. Ee, Visca sağdan ortaya topu çıkardı. Ee, Kim'le Serdar'ın arasında koşu atan Okaka'da tek vuruş topu ağlara gönderdi. Ee, pozisyonda Kim Alex tutuyordu. Serdar ise Okaka'ya yaklaştı ama birazcık e, geç kaldı. E, ve benim en çok sinirlendiğim nokta daha Okaka topu vurmadan Serdar offside için elini kaldırdı. Yani müdahaleni yaparsınsa yaparsın ama gerçi yapacak müdahalesi de yoktu.
Ee, o yüzden de büyük ihtimalle ona bir sığındı ama maalesef topu ağlarda gördük. Ee, Fenerbahçe isteksizdi ve baskısızdı. Yani önemli şey bu çünkü bu taktikte yani üç dört iki birde diziliş şu, yani üçlü stoper e, savunmanın bel kemiği, aynı zamanda hücumda da üçü birden farklı görevlerle hücuma katkı yapıyor. Oyun kuruyorlar. İki kanadında çok hareketli olması gerekiyor git gel olarak ki dediğim gibi Osayi çok yorgundu. Ferdi kötü maç çıkarmadı ama e, herkesin artık Altay maçındaki gibi bir e, bireysel performans bekliyorum. Öyle bir şey çok nadir yani sezonda iki maç, üç maç anca görebiliriz herhangi bir oyuncudan da. O yüzden çok e, abartmamak lazım. Ferdi maç içinde de deyince kanat değiştirdi vesaire. E, yani ortalama maç çıkardı. Gustavo yorgundu. E, yani yine de yine oldukça yorgun bir Gustavo gördük artık kaç maçın arkasından. E, Meyer çok temposuzdu. Yani sonuç olarak dediğim gibi yani kanatlar git gel yapacaklar düzenli olarak. Ve orta ikili sürekli baskı kuracak. Ya önde top rakip defanstayken iki on numarayla beraber iki orta saha yüklenecek ve oraya pres yapması gerekiyor. Bunu maalesef sağlayamadılar. Yani Gustavo yorgunluktan, meğerse temposuzluktan bunu sağlayamadı. iki on numara yaratıcılık ve savunma arkası koşuyla e, fark yaratacaktı ama Muhammed de Pelkas da bunu yapamadı. Berisha da top tutup servis yapamadı maalesef bu maçta. Dediğim gibi işte başkasız başladık. Osayi ve Gustavo çok yorgun görünüyorlardı. Dakika yirmi sekizde Osayi ceza sahası içinde çizgi dibinde e, Lima'yı yatırdı. Güzel bir çalım attı. İçeriye ortaladı. Berisha topu rövaşatayla vurmaya çalıştı ama etkisiz vuruş oldu. Top kalecide, kaleci Volkan Babacan'da kaldı. E, dakika yirmi dokuzda Pereira oyun içi değişiklikler yaptı. Muhammed sol kanada aldı. Ferdi sağ kanada aldı. Osayi ise on numara pozisyona geçti ki burada en büyük nedeni bence Osayi'nin e, kanat temposunu kaldıramayacak kadar yorgun olmasıydı. Ki maçtan sonra da yanılmıyorsam Pereira e, buna değindi. E, dakika otuzda ilk gerçek etkili presi yaptı Fenerbahçe. E, kapılan top sağda, sağdan Ferdi'ye geçti. Ferdi topu ortaladı. Berisha kafayı vurdu ama yine etkisiz bir vuruş oldu maalesef. Dakika otuz üçte Ferdi sağdan rakibini çalımlayarak ceza sahasına girdi. O yerden Osayi'ye çevirdi ama Osayi topu kontrol edemedi. E, bu dakikalarda yine e, bazı pozisyonlar gördük. İlk yarıda, ikinci yarıda da gördük. Yani geçen Sivas maçında da özellikle e, görmüştük. Yani kendini yere bırakan oyuncular sakatlık bahanesiyle ne hikmetse bu oyuncular dışarı alınır alınmaz. Yani üç dakika yatıyor içeride. Dışarı çıkar çıkmaz hemen oyuna girmeye çalışıyor. E, yeri gelmişken ben şöyle bir not ekleyeceğim. Yani benim kendi e, düşüncem, yıllardır savunduğum bir durum. Sakatlık nedeniyle oyunun durması neden olan oyuncu Takımı mağlup değilse, yani gole ihtiyacı olan, galibiyete ihtiyacı olan oyuncu ise, işte eleme maçında turu geçmeye yetmiyorsa skorları vesaire, dördüncü hakemin yanına nereden çıkarsa çıksın, dördüncü hakemin yanına geldikten beş dakika sonra oyuna girebilmeli. E burada istisna olarak işte kendisine kartlık bir faul yapılması veya faul yapılması, gerçek anlamda sert bir faul yapılması, e, ama bence kartlık olması daha önemli olur. E, durumunda sağ, girebilsin direkt. Onun dışında dördüncü hakemin yanından en az beş dakika bekleyerek girsin. Böylece boş yere kendi yere atmalar yok olur diye düşünüyorum. E, dakika kırk birde Tolga Ciğerci'nin uzaktan bir şutu vardı. Top az farklı out'a gitti. Yani ilk yarı bittiğinde demin dediğim yorumları tekrar söyleyeceğim. Gustavo yorgundu, Meyer temposuzdu, Osayi yorgundu, Muhammed on numarada çalışkan ama etkisizdi. Bek de yani idare etti. Pelkas hiç hazır değil maalesef. Onu görmüş olduk. Ee, Berisha ise takımla uyumlu değil. Yani zaten sertlik sevmeyen bir oyuncu Türkiye Ligi'nin sertliğinde ne yapacak ben merak ediyorum. Ama genel olarak da çok temposuzduk. Ee, bu sistem, demin anlatmaya çalıştım, temposuzluk kaldırmaz. Ve tüm defolarımız ortaya çıkıyordu temposuz oyundan. İkinci yarı Pereira iki hamleyle başladı. Valencia ve Rossi oyuna girdi. Osayi ile Pelkas çıktı. Valencia forvete geçti. Rossi sağa geçti. Berisha ise sola geçti. Dakika elli birde Berisha'ya doğru Altay'ın uzun bir pası vardı. N D S M'e e, zamanlama hatası yaptı. Top Berisha'nın önünde kaldı. Berisha çok kötü vurdu ve top kalecide Volkan Babacan'da kaldı ki bu e, gol atılması gereken pozisyon açıkçası. Maçtaki en net pozisyondan biriydi. Dakika altmışta e, yani Visca'nın Visca'yla bir hızlı hücum vardı ama kim? Hız olarak Visca'nın karşısında durabildi. Bu açıdan önemli bir e, pozisyon. Yani kime yavaş diyenler olduğu için özellikle almak istedim bunu. Dakika altmış ikide ikinci hamle geldi. Novak ve Mesut oyuna girdi. Muhammed ve Berisha oyundan çıktılar. E, Mesut Berisha'nın yerine on numaraya geçti. Novak ise Muhammed'in yerine sol kanada geçti ama ilerleyen dakikalarda gördük ki Novak sık sık ceza sahası içinde kafa vuruşları için oyuna girmiş gibiydi. Dakika altmış beşte Mesut soldan kullandığı serbest vuruşu Valencia'ya vurdu. Kaleci kurtardı. Çizginin hemen belki otuz santim var yok. O zor bir pozisyon. Novak tekrar kafa vurdu ve top üstten out'a gitti. Yani önce elli birdeki birisinin pozisyonu, artı altmış beşteki e, Valencia'nın ve Novak'ın pozisyonları e, skoru Fenerbahçe getirebilirdi belki de. E, bunu gören Aykut Kocaman da Berkay Çattı ve Epureanu hamlelerini bir aynı anda yaptı. Aleksic, Deniz ve Mahmut oyundan çıktı. N D S M'e, e, Yusuf N D S M'e tekrar ön libero'ya geçti. Aleksic yerine Berkay on numaraya geçti. Çatlı da Deniz'in yerine sol kanada geçti. E, büyük ihtimalle burada Yusuf, Yusuf'un hatayı, yani N D S M'nin hatayı meyilli olduğu için orta sahaya alıp Epureanu stopere daha güvenli aldı kendine. E, ki Yusuf N D S M'de bildiğiniz gibi hücuma destek verebilen e, bir orta sahaydı.
E, dakika yetmiş beşte de bence çok geç kalınan bir değişiklik geldi. Yani devre arası bir değişiklik olmalıydı. Mert Hakan oyuna girdi ve Max Meyer oyundan çıktı. seksen ikide de e, Şener'i çıkartıp sakatlanmıştı Şener. E, yerine Ponçuk girdi. Dakika seksen üç gibi. Bu değişikliklerden sonra Fenerbahçe ilk defa bir hareketlendi maç boyunca. O bir baskı yaptığımız bir yer var dakika otuzda. Onun sonrasında ilk defa hareketlendi gibi oldu. Ama bir etkinlik sağlayamadı. Dakika seksen sekizde e, Başakşehir Okaka ile Gulbrandsen'in yerini değiştirdi. E, Okaka çıktı. Gulbrandsen oyuna girdi daha doğrusu. Dakika seksen dokuzda Mesut'un serbest vuruş en arkadaki Novak kafayla ortaya çevirdi. E, orada Başakşehir oyunculardan ters bir vuruş geldi ve top üstten ortaya gitti. Yani üstten kornere çıktı. E, dakika doksanda ise artık Fenerbahçe tüm hakları yüklenirken ki tüm haklarından kaçtım Serdar Aziz forvetteydi. E, Gulbrandsen'le oyuna son iki dakika önce giren Gulbrandsen'le e, takımın golü geldi. Başakşehir ikinci golü geldi. Demin dediğim gibi stoperden önüne böyle çekilip de hücuma katkı veren N D S M e, Gustavo ile Atilla'nın arasından topu kaptı. Sağda boştaki Visca'yı gördü ki burada Novak'ın ileride kaldığını gördük. Visca e, ceza sahasındaki bomboş Gulbrandsen'i gördü ve gol e, buradan Gulbrandsen'le geldi. Burada iki nokta bir Serdar e, yoktu yerinde. Büyük ihtimalle en ileride. Yani forvette gol arıyordu o arada. E, bu hocanın takdiridir diye düşünüyorum. Kendi kendine öyle bir inisiyatif almamıştır diye düşünüyorum. İkincisi Novak e, pozisyonda top kaybı, yani Gustavo ve Atilla'nın olduğu yerde Novak'ın daha ileride ve çizgide olması normal ama orada e, Atilla da ortadayken Visca'nın o kadar boş kalması da e, bir sıkıntıyı işaret ediyor. E, üçüncü noktamda top Visca sağdan ilerlerken kim ortada Gulbrandsen olmasına rağmen doğrudan Visca'ya koştu. Gulbrandsen tamamen boşladı. Yani arkasında adam mı var zannetti artık bilmiyorum ama e, öyle olunca da Visca top çok rahat bir şekilde Gulbrandsen'e geçirdi. Gulbrandsen zaten bomboş pozisyonda golü attı. Ve maçı iki sıfır Başakşehir kazandı. Yani bu maçta aslında şöyle bir sıkıntı vardı. Normalde dört e, defans, iki ön libero Tolga Ciğerci, Mahmut Tekdemir ve üç hücum oyun, üçlü hücum hattı. Önde de Okaka derken yani Tolga'da Mahmut'ta çok aman aman oyun kurucular olmadıkları için Fenerbahçe normalde e, beşli bir şekilde yani Berisha, Pelkas, Muhammed, Meyer ve Gustavo ile o arka altılıyı sürekli baskılamasını beklerdim. O baskılamayla topu çıkartmamak, ya presle oyunu al- almamızı bekliyordum ben maç öncesinde. Bu olmayınca da açıkçası büyük hayal kırıklığına uğradım. Fenerbahçe'yi bugüne kadar yani Pereira'nın bu döneminde en kötü maçıydı. Açık ve net olarak en kötü maçıydı.
Umarım bir daha böyle bir maç izlemeyiz. Yani ısı haritalarına, momentum haritalarına bakıyorum. Yani Başakşehir'in zaten çok bir şey yok. Yani ilk otuz dakika Başakşehir istediği gibi oynandı. Dengeli mücadelede Başakşehir üstündü bence. otuz ile kırk arası Fenerbahçe oynadı. kırk ile kırk beş arası tekrar Başakşehir'deydi oyun üstünlüğü. İkinci yarı tamamen e, istisnasız bir şekilde Fenerbahçe'nin üstünlüğü vardı. Yani top Fenerbahçe'deydi. Atak momentum Fenerbahçe'deydi. Ama ne yazık ki e, Fenerbahçe golü bulamadığı için maçtan iki sıfır mağlubiyetle ayrıldı. Maçın yıldızı da e, iki asist yapan Edin Visca ve beş kurtarış yapan Volkan Babacan oldular. Fenerbahçe'de ayakta kalan oyuncular da belki Gustavo ama o da yorgunluğuyla klasik Gustavo performansına değildi. Ee, yani dediğim gibi şimdi Perşembe günü başka bir galibiyet ihtiyacı olan takım Giresunspor'la oynayacağız içeride, Kadıköy'de. Umarım takım toparlanır, dinlenir, doğru on biri bulur. Özellikle hücum beşlisi ve kanatlar o yedi kişi e, performansını tam, tam olarak sahaya koyarlar ve böylece e, galip gelebiliriz. Dinlediğiniz için teşekkürler. Hoşçakalın.